Evet sevgili boncuklar, devam ediyoruz Outlast'ta. İkinci bölümdeyiz. Buralarda bir şeyler var. Allah! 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 Lan! Uh. Witness. Not aldık. Oy, görünmüyor böyle. Şuraya bak. Adamı sifonlamışlar. Adam bütün vücudunu sıçmış oraya arkadaş. Öf, kan gölü. Kan gölü. Oğlum bu ne? Abi. Şuraya bak. Beynini sıçratmışlar adamın. Ver pil ver. Allah! Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Sen mi çarptın? Ey. Kapıyı kapattı birisi üstümüze. Evet, buraya girmemiz lazım galiba. Kapı için anahtar kart gerekiyormuş. Az önce buraya biri girdi. Ha, açılmadı Allah'tan. Ha?
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this.
Nereden geliyor ses? Burada da bir şeyler var. Birileri konuştu. Az önceki herif konuştu herhalde. Ver. Şimdi şu notlara ve dokümanlara bir bakalım. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler. Barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Murkoff bilim adamları, Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor özetlerinde. Uzun süredir M O Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyorlarmış. Milyar dolarlar ile oynuyorlar diyor. Deli insanlara dolu bu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir sisin üzerine oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Şişin üzerine oturulmuş. Ha, az önceki herif. Bir önceki bölümdeki herif bu. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi, sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim diyor. Cehennemin dibine geldim galiba sanırım. Kafa derimden cam parçaları çıkarıyorum. Ha, herif bizi aşağıya atmıştı.
İki kaburgamda kırık var. Ucube bir dev tarafından az kalsın öldürülüyordum. Birisi sanki kafasını peynir rendesiyle yontmaya çalışmış. Beni duvara fırlattı ve bayılttı. Uyandığımda yanımda biri vardı. Üzerinde el yapımı rahip kıyafeti giymiş. Ha, evet. Yüzüne, yüzünde alkolik bir kemancı ifadesi olan bu, bu adam onun havarisi olduğumu söyledi. Lan çok iyi bir çıkarım ya. Alkolik bir ha- şey kemancı, doğru. Ona nedenini sormadım diyor. Rahip kılıklı adam yazmış gibi rahatsız edici bir his var içerisinde. Her yere kanla yazılmış kelimeler var. Büyük ihtimal o yazmıştır. Sanırım bana yardım ediyor diyor. Döküman vardı bir tane de, Walrider projesi. Diyor ki belirsizlik, ölüm, dört ölüm vakasındaki belirsizlik bir dava açılmasını yeterli olmakla beraber kanıtların doğru şekilde yönlendirilmesi durumunda mağdur olacağımız kesin diyor. Bu buranın yönetimi konuşuyor. Tehlikeli bir girişim olacak Walrider demiş. Ailelerin ve devletin sabrı gün geçtikçe azalıyor. Ha, demek ki milleti burada kullanırken ailelerden onay istiyorlar. Sonra belirli süreler içerisinde bunlara cevap vermiyorlar. Bu morfojenik motor terapisi. Ve aileler de artık işin cılkının çıktığını falan söylüyorlar. Bunlarla alakalı notlar. Anlaşıldı. Oyun kendini anlatıyor şu anda. Ne var? Hiçbir şey yok. Aa, burada bir kapı var. Aha, açıldı. Aynı yer. Açabiliyor muyuz? Yok, açamadık. Burada ne var? Hiçbir şey. Az önce buradaki herif konuşuyordu. Yürü bakalım. Buralara girdik. Wow. Bu benim babamın babasının babası. Eroinin mucidi. Bu dayımın dayısının dayısı. İlk defa kokaini bulan adam. Bu eniştemin eniştesi. İşte ekstazinin mucidi. Bu da dedemin büyük babasının işte bacanağı. Bu da ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi. Hmm, evet. Aşağıya, aha. Oo, burada biri var. Açamadık. Bu tarafta bir şey olsa gerek. Evet. Ne var? Pil mi bu? Ne bu? Yok.
Pilimiz bitti bu arada. O yüzden tam göstermiyor. Re- değiştirmemiz lazım ama değiştirmeyeceğim. Biraz daha böyle idare edelim. Aha. Bakalım dokümanlara. Chris Walker için Walrider projesi üzerindeki bilmem ne. Morfojenik motor aktivitesi yaklaşık iki bin P P M ile düz seviyede üçüncü evre hormon programı ötesine geçmek için riskli teşhis. Rüyalar ile tutarlı diyor. Walker ile gözetim altında görüşüldü. Akabinde kendine zarar verip yaralandı. Dev cüssesi nedeniyle daha sıkı güvenlik altına alınmalı. Geniş ölçekli deri dökülmeleri hücresel aktivitenin başarısız olduğuna sinyal veriyor. Alnındaki yarığın gerçeği görmek için bir yol açtığını iddia etmekte. Çocukluğunda Tuatara kertenkelelerinin parietal gözleri ile deneyim geçirmiş gibi görünüyor. Kendi eti hakkında kaygılandığını dile getirdi. Özellikle dudak ve burun çevresinden ilgilenecek hasta bakıcılarını kendi kendini yaralama olasılığına dikkat etmeleri gerekir. Afganistan'da görev yaptığı sırada sürekli, sürekli maruz kaldığı zihinsel travmalar süreci geciktirecek gibi görünüyor. Adam askermiş, eski askermiş. Buraya getirmişler. Ardından o dev gibi cüsseye gelmiş. Var mı bir şey? Yok. Ayak izi bıraka bıraka gidiyoruz anasını satayım. Şöyle. Burada bir adam var. Az önceki yer burası. Hacı. Merhaba. Merhaba. Ulan bu ne oğlum? Adamı ne hale getirmişler ya. Ah. Ne izliyorsunuz oğlum? Ne var burada ne? Not aldı. Bir grup adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar burada ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Evet. Doküman var mı başka? Yok. Oğlum ne var? Ne var burada? Sen? Oy, ellerini kollarını kesmişler. Tövbe estağfurullah. Sen? Oğlum müzik yükseliyor, geriliyorum. Saldıracak mısınız? Yok. Buradan geçilir.
Ne var? Burada bir ışıklandırma olmuş. Kesin burada bir şey var. Evet. Anahtar kart. Ver. Abi kusura bakma. Yani seni de böyle bir kötü öldürmüşler. Sağını solunu ketçap mayonez yapmışlar ama telefonda bip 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 bip. Kusura bakma, kartını aldım. Burada da hiçbir şey yok. Bence şu pili bir değiştirelim şimdi. Heh, şöyle her yeri tam görelim ya. Geri döneceğiz aynı yerden. Allah vere de bir şey çıkmasın. Senin zaten kolun bacağın gitmiş. Şunun yüzü çok kötü ya. Şuna bak, tövbe estağfurullah. Bu? Bu da Johnny Sins'e benziyor. Abi görüşürüz ya. Ananı s- Oh. Ne yapıyorsun? Ha? Lan git. Ha, kurtulduk. Ha? Döverim lan seni. Aklımı aldı ya. Uh. Tamam, geri dönüyoruz. Anahtar kartı aldık, çıkacağız oradan şimdi. Allah kanlara manlara basa basa gidiyoruz insanların ölüsünün üstünden. Tövbe tövbe. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, onar on beşer dakikalık videolar halinde, seri halinde devam edeceğiz oyuna. Hemen buradayız. Hemen bir sonraki bölümde devam ediyoruz. Anahtar kartla kapıyı açarak gideceğiz. Yolumuza devam edeceğiz sevgili canlar. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz hemen.